Türkiye'nin ve Orta Doğu'nun en büyük merkezlerinden olan ve iki bin dokuz yılından bu yana İzmir'den hizmet veren I B M'i gezen Yıldırım hizmetler hakkında bilgi aldı. Bakan Yıldırım daha sonra Plustelekom Çağrı Merkezi açılışına geçti. Merkeze gelen bir çağrıya yanıt veren bakan, borçlu vatandaşı teselli etmeye çalıştı.
İşi hallederim ya, boş ver olur mu ya? Ya tamam, borcun yoksa yanlış göndermişlerdir. Arayıp bulacağız. Niye canını sıkıyorsun ki? He? Ne diyor anlayamadım. Ya sen canını sık. Sen canını sıkma Muzaffer Bey kardeşim. Ne, her derdin çaresi var. Ne canını sıkıyorsun? Yani borcun yoksa yanlış yapmışlardır. Biz de yanlış yapanın canına okuruz.
Hattın ucundaki vatandaşla uzun süre konuşan Binali Yıldırım, karşısındakinin kimlik bilgilerini almakta bir hayli zorlandı.
Bir derdimiz var, anlatacağız. Anamızın nikahını bile söyle. <laughs> Niye düştü? Hayır. Kız, kız, kızdı mı bize? Ha.
Bu hareketli dakikaların ardından Bakan Yıldırım çağrı merkezlerinin İzmir'de yaygın hale getirildiğini söyledi.
Çağrı merkezleri İzmir'de yayılmaya devam ediyor. Zannediyorum şu anda iki bin beş yüz doğrudan çalışanı geçtik. Efendim diğer Ar-Ge merkezleriyle, e-ticaret merkeziyle, dijital arşiv merkeziyle beş bine yaklaştı. İzmir'de son bir buçuk yılda beş bin civarında gencimize iş veren bilişimle ilgili iş yeri açıldı.